Tabii buraya gelmişken ve anket deyince kendi memleketimden de birkaç bilgi vermeden geçmeyeceğim. Düşünebiliyor musun? 3 yıl oldu deprem olalı. Depremle ilgili hiç anket yapıldı mı? Halkın oradaki memnuniyeti ne kadardı diye hiç ölçüldü mü? Bildiğim kadarıyla hiç ölçülmedi. Şimdi Kahramanmaraş'ta depremden sonra yapılanlarla ilgili bir anket yapılsaydı ne olurdu? Örneğin hala yıkımlar devam ediyor. 3 yıl oldu orada. Toz toprak içerisinde geçenlerde yine denetimsizlik nedeniyle bir operatör yıkım altında kaldı. Halkımız ruhsal olarak bu işten etkilenmişti. Bu toz toprak nedeniyle bedenen de fizyolojik olaraktan da etkileniyorlar. Yine bir başka anket yapılsa, mesela 2-3 ay önce anahtarların teslim edildiği konutlara veya iş yerlerine niye hala halkımız oturamadık diye soruyorlar. Yine bir anket yapılsa bu bölgede, ya üniversiteler açıldı. 2 yıldır Kahramanmaraş'ta üniversiteler online eğitim görüyordu. Hala sıkıntı var. Niye? Yurt yapılamadığı için. Gençlik ve Spor Bakanlığı kulakları çınlasın. 3 yılda doğru düzgün bir yurt yapamadı. Yine orada biliyor musunuz, Kahramanmaraş su potansiyeli en yüksek olan ilimizdir. Bu yaz su sıkıntısı çektik ve su kesintileri oldu. Sadece neden ne biliyor musunuz? Beceriksizlik, yönetim zafiyeti. Bir yıldan beri Kültür Bakanlığı 3 kere söyledim. Kahramanmaraş'ın bütün etrafındaki illerde Kültür Yolu Festivali yaptı. Herhalde dikkate aldı. 2026'da sağ olsun Kahramanmaraş'ta Kültür Yolu Festivali'nin içerisine sokmuş. Kulakları çınlasın Ulaştırma Bakanlığı'na hızlı tren demişti. Kahramanmaraş'ın etrafındaki bütün illerden geçirdi. Maraş'tan geçirmedi. Hadi hızlı trenden geçtik. Sabiha Gökçen'e sefer olmayan o bölgedeki tek il Kahramanmaraş'tır. AJet bir türlü sefer koymuyor. Yine Ulaştırma Bakanlığı, ben hava yolunu ve demir yolunu geçtim. Bari kara yolunu düzenleyelim. Çukurova'yı Doğu Anadolu'ya bağlayan, Karadeniz'i de yine Güneydoğu Anadolu'ya bağlayan yol Maraş'tan geçiyor. Bunları ısrarla belirtiyoruz. Yine Pazarcık'ta Doğu Anadolu'yu Çukurova'ya bağlayan bir yoldur. 19 yaşındaki bir gencimiz çevre yolu ilçe içinden geçirildiği için tırın altında kaldı. Deprem sonrası bu sermaye sahipleri bir türlü bu alışkanlıklarını bırakmadılar. Baraj kenarına villalar ve rezidanslar yapmaya devam ettiler. Hala da ruhsatsız ve kaçak olarak yapıyorlar. Orman Bakanlığı'na, Çevre Bakanlığı'na bu işleri belirttik. Maalesef denetimsizlik devam ediyor. Yine bu sermaye sahiplerinin kirlettiği fabrika atıkları Aksu ve Erkene çayımızı kirletti ve geçen hafta milyonlarca balık Sır Barajı'nda yok oldu. Denetim var mı? Bürokratik olarak yok. Siyaset denetimi var mı? Yok. Tarım Bakanı'nın haberi var mı bu işten? Yok. Çevre Bakanlığı zaten yok. Ne yapıyorlar? Konut yaptık. Allah razı olsun.